Vitrinde kedi ve köpek satışına dur denildi. İş yerlerine verilen iznin dolmasına da çok az bir süre kaldı. Hayvanlar artık doğal ortamlarında sahipleriyle tanışacak.
Yalnızca yemek ve su gibi ihtiyaçları karşılanıyor, küçücük alanlarda tutuluyorlardı. Vitrinde kedi köpek satışına yasak geldi. on dört Temmuz iki bin yirmi birde yürürlüğe giren kanun düzenlemesinin ardından iş yerlerinde bir yıl geçiş süresi doluyor.
Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında on dört Temmuz'dan itibaren pet shoplarda kedi ve köpek sergilenmesi yasak kapsamına girecek ve yasağa uymayanlara iki bin kırk üç lira para cezası uygulanacak.
Yani kedi köpek sergilemeye devam eden iş yerleri her hayvan başına iki bin kırk üç lira para cezası ödeyecek.
Tanımadığı biri oldu.
Satışlar internet üzerinden katalogdan yapılacak. Hayvanın fotoğrafları ve bilgileri satıcı tarafından internete yüklenecek. Müşteriler bu bilgileri inceleyip almaya karar verirse internet üzerinden alım gerçekleştirecek. Satıcı hayvanı doğal ortamından sahibine teslim edecek.
Evcil hayvan satış izni olan iş yerlerinde kuş, balık, hamster gibi hayvanların satışı devam edecek.
Üretim yerlerindeki hayvanların çipleri takılarak teslim edilecek ve böylelikle sokağa terk etme gibi olumsuz durumların önüne geçilmiş olacak. Özellikle yaz aylarında bazı aileler çocuklarını mutlu etmek için aldıkları hayvanları daha sonra sokağa bırakıyorlardı. Çip sayesinde sokaktaki hayvanların kime ait olduğu, hangi tarihte nerede üretildiği, yapılan aşılarının bilgilerine kolaylıkla ulaşılabilecek.
Tanımadığı biri oldu.
Efendim şimdi tam da hayvanlar doğal ortamında sahipleriyle tanışacak derken doğal ortamı mıdır değil midir bilemediğimiz bir haberle karşı karşıya kaldık. Şehrin göbeğinde bir maymunla karşılaştık. Bağcılar'dan bahsediyoruz. E, ağaçların arasında gezerken görüldü. Ekipler yaklaşık iki saatlik bir çalışma yürüttü.
Burası ne orman ne de hayvanat bahçesi. Şehrin tam da göbeği. Vatandaşların indirmek için seferber olduğuysa daldan dala dolaşan bir maymun.
Gel gel. Gel muza gel. Bak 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 muza gel. Muza muza. Gel annem muza gel gel.
İstanbul Bağcılar'da mahalle sakinleri ağaçtan ağaca zıplayan bir maymun gördü.
Gel gel muz getirdim annem.
Vatandaşlar önce kendi imkanlarıyla maymunu aşağı indirmeye çalıştı.
Gel aşağı gel gel.
Başarılı olamayan mahalle sakinleri durumu belediye ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler de maymunu indirebilmek için uzun uğraşlar verdi.
Gel muz ve aha.
Burada bak bak.
Ekipler yaklaşık iki saat süren çalışma sonucunda maymunu uyuşturucu iğneyle bayılttı. Mahalle sakinleri ağaçta bayılmış vaziyette duran maymunun yere düşmemesi için branda gerdi. Baygın hayvan gerilen brandanın üzerine indirildi.
O bayıldığı için biraz üzüldüm ama hayvanı indirdik en azından. Sevimli bir hayvandı.
Hareketsiz duran maymun mahallelinin ilgi odağı oldu. Herkes onunla fotoğraf çekildi.
Bir an evvel enseden sağlam tutalım.
Maymun Bağcılar Belediyesi ekipleri tarafından barınağa götürüldü. Nereden geldiği ise bilinmiyor.
Getir.